Yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun usulsüz aldığı üniversite diploması ile ilgili soruşturma tamamlandı. Zincirleme sahteciliğe iştirak ettiği gerekçesiyle İmamoğlu hakkında sekiz yıl dokuz aya kadar hapis ve siyasi yasak talep edildi.
Üniversite ilan vermiş, çağırmış Ekrem İmamoğlu'nu. Ondan bir giden yirmi yedi kişinin de diploması yazık zayi oldu.
Usulsüz yolla alınan diploma ile ilgili iddianame hazırlandı. Savcı Ekrem İmamoğlu için sekiz yıl dokuz aya kadar hapis ve siyasi yasak talep etti. Suçlama ise zincirleme şekilde sahtecilik.
Millet benim diplomamla uğraşıyor.
Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden birine sınavı kazanamayınca Kıbrıs'taki bir paralı okul üzerinden usulsüz şekilde yatay geçiş yaparak giren İmamoğlu'nun diploması İstanbul Üniversitesi tarafından iptal edilmişti. Hatta İmamoğlu'yla birlikte aynı yöntemle diploma aldığı belirlenen yirmi yedi kişinin belgeleri de geçersiz sayıldı.
Üniversiteyi kazanmak o kadar mı zordu ya? Çalışıp kazanacak. Normal bir zekadaki insan kazanır üniversiteyi.
Savcılık soruşturmayı tamamladı. yirmi sayfalık iddianame hazırlandı. İddianamede Ekrem İmamoğlu diplomayı hileli yollarla aldı ve sahtecilik suçuna iştirak etti denildi.
Üniversite sınavına girmeden nasıl İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi öğrencisi olunur isimli oyunu oynamışlar.
Gözler artık yargı sürecinde. Eğer suçlu bulunursa İmamoğlu hem hapis cezası hem de siyasi yasak alabilir. Bu da Cumhurbaşkanı adayı olamayacağı gibi siyaset sahnesinden tamamen çekilmek zorunda kalabileceği anlamına geliyor.